Bakmayın.
Yokken burada konuşuyor.
Oha, küsüldü mü?
Evet.
Tabii oğlum.
Kanka çok lafını yapmasın.
Çok lafını yapmayalım bu arada, harbi rahatsız oluyoruz. O yüzden açmayacağız abi. Allah.
Oğlum biz ne ara barıştık lan Eray? Biz küstük en son.
Kanka ben anlamıyorum. Bizim millet barıştırıp küstürüyor amına koyayım.
Sözleşme yenilediği zaman
bizimki nasıl oldu biliyor musun? Sagopa ceza olayı gibi oldu en son.
Kemal, Eray.
Efendim abi.
Efendim canım.
Kick nokta com'a ne dersin?
<laughs> Ya kanka dur ya. Oo.
Bir dakika bir dakika Eray'ım. Bak çok güzel fırsatlar varken hayatında tepmemen lazım.
Abi ben
yapma be.
Hatırla.
Ben yayıncılık hayatımda hiçbir zaman satmadım bu platformu. Bir daha da satmam.
Adamın yalancısı.
Tamam bekle.
Oğlum,
Eray
Facebook açıklama.
Ne? Ya kanka o yeter artık amına koyayım ya. Ben çok
Kanka,
Nerede?
uzakladım. Sen sen bir açıkla, sen bir açıkla.
Gidişini gidişini açıkladığımı.
Ana sildirmiş orospu Jrokez seni.
evet, Bir dakika. Eray Facebook açıklama yok mu amına koyayım?
Ben açıklamadım ki oğlum. Ben size geliyorum dedim.
Eray eski... Kendi Müzisyen Eray'ın yayınında neden Facebook'a geçmediğini anlatıyor. Kanka sana atıyorum videoyu, bekle.
Atsana bir.
Ne abi?
sana atıyorum videoyu, bekle.
Ben gel-
Şuna girsene.
Ne o?
Şuna gir. Kemal'in bizi nasıl sattığını açıkladığı videoyu açsana. Twitch'ten de var, şeyden de var.
Arkadaşlarımızla da kendi hayatımı güzelleştirebilirim demesi.
Kanka benim yüzüm yüzüm düşmüş. Senin amına koyayım çocuk ya.
Ağlayacak mısın oğlum?
Senin ben amına koyayım Kemal ya.
Musun lan?
Oğlum bu arada
bu abiniz hep yanınızda durmadı mı ama lan?
ya Siktir git amına kodum ya.
Ya, dur. Abi
G T A R P oynamasam on kişiye yayın yapıyordum orospu çocuğu Facebook'ta
Ne varmış lan on kişiye yayın yapmakta orospu çocuğu? <laughs> Ne varmış on kişiye yayın yapmakta piç
Orospu senin de geleceği parladı be aleyküm.
Oğlum ama şunu hatırlayın, aynı parayı kazanıyorduk hepimiz aynı anda.
Kemal bak oraya
Kanka.
Öyle bir Kanka öyle bir prime yaşadık.
Bizi sikim Eray, kafamızı sikim. O nargile paralarına bir üç kaç ev verdik acaba o nargile paralarına?
Abi Jrokez geliyor kanka, nargileye gidelim tamam. Nargile içiyoruz, bir de nargilenin ışıklısına geçtik kanka. üç bin dört bin lira ödüyorduk.
Hep bu Ali yüzünden amına koyayım.
Bak, insanlar Bak,
Ali Mert yüzünden.
Evet.
gerçekten şunu gördüm. Ne bileyim kumarda kaybeden, ne bileyim çok lüks harcayan. Mesela ben gittim kıyafetler falan aldım. Anladın mı? Nargile de harcadınız la parayı.
Para. Kanka ama bir şey diyeceğim. Gurur duymuyor musun dostlarınla?
Ya harbiden vallahi gurur duydum kanka. Hani bir de derler ya Kemal para yiyor amına koyuyor falan.
Yok kanka.
Gerçekten sizin o dönem o nargile olayı.
Oğlum para böyle yenir orospu.
Abiciğim boğazı kapattırıp nargile içiyordu bu orospu çocuklar ya.
Eray kim ya?
Boğaza karşı.
Jrokez nargile. Mesela ne çıkıyor?
Eray Jrokez nargile kapışıyorlar ne amına koyayım en yukarıda.
Bu bayağı iyiydi.
Eray basıp fırlayıp içiyordu.
Aa!
Oha bizim böyle bir şeyimiz vardı.
Bak bak.
İsimsiz bir ceset.
Oğlum burada çok kiloluyum lan Kemal ha, değil mi?
Ben de çok zayıfım burada.
Ha siktir lan.
Kim osurdu?
ben, Oğlum, ben osurmadım.
Gençler. Çürüğü alınca yirmi kilo.
Okan abi. Veriyorum. Örnek veriyorum. Yok durdu direkt durdu.
Cyber versene lan bizi.
Ah lan Eray eski ev lan.
Prime K J P dediğine bak.
Yok, benim-
Götüm başım sikilmiş yayın açmaktan.
Eray bu senin ev aynısı olmuş lan.
Lan Kemal'in tipe bak amına.
Benim tipe bak amına yayın açmaktan belam sikilmiş.
Oğlum Kemal ölmüş haberimiz yok amına koyayım bizim.
Kemal harbi.
Bu, bu ne zaman videosu?
Kemal ama harbi var ya o dönem iyiydi kanka.
Kanka Prime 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 amına koyayım Prime'ının namına
Vallahi öyle
İki yıl önce.
koyayım.
Kemal iki yıl önce kiloluymuş.
Ne sövüyorsun orospu çocuğu?
iki bin yirmi birmiş.
Ha,
Ben
Eray hala aynı P P.
Oğlum yorulmuyor mu?
Ne sövüyorsun oğlum?
Yoruluyorsun ama ya.
Doğru.
Geldiğini biliyorum.
Yayın- Sürekli yayın olduğu dönem.
Abi benim şeyi bulsanıza chat. Ne olur. Ee, nargileyi köklediğim var ya onu bulsanıza. Uğraştırmayın beni ya vallahi billahi bak. Şuradaki sohbet muhabbet ediyoruz onu bir bulsanıza ya. O ne lan bu ne?
Arabam. Al Eray.
Bu ol bu olmuş mu sence kanka?
Kanka Photoshop'a bak.
Kanka bu ne amına koyayım?
Photoshop'a
Sol üstte baksana, sol üstte bak, sol üstte.
Şeytan gizli.
Kanka. Jrokez bu arada bizim YouTube projesini ben anasını götünü sikeyim.
Eray, Al, attım chat'e.
Bak gerçekten. Bak şu video, şu video hala her yerde geziyor. Bak nerede o?
Ah lan kara delik.
Evet.
Hatırlıyorsunuz mu bak siz gelip bana dediniz ki Kemal böyle bir şey yapalım mı?
Eray,
Ben size ne dedim? Yok.
Patron bu. Acımaz patron bu. Acımaz.
Evet bu kanka. Bak bak bak. Kaç yaşında adam yaptığı hareketlere bak bak bana. Bak. Bak.
Oğlum millet comeback bekliyorlar Eray.
Kanka bu ekip bir daha bir araya gelmesin ya bak. Neredeydi o Ali'nin bana bindiği?
Oğlum bir şey diyeceğim. Gelin birlikte bir YouTube kanalı açalım.
İleride, ileride, ileride.
Yok.
Kemal bir bırak kanka Allah aşkına, yeter Birlikte kaç kişi?
Bak gelin birlikte açalım hadi. Kanka sen, ben, Jrokez, Eray.
Kaç kişi saydın
Orospu çocuğu elli kişi oldu ya.
Ben, ben Jrokez.
Kanka oğlum doğru doğru say doğru say ya.
Ben
E bu da varmış. Bunu yemeze gündem olmuyor.
Ne?
Orada sana binmesi komik ama işte.
Bok yedim.
Ali
Ben bu arada Eray ben bu arada bu
Sen gündem.
kanka.
YouTube kanalı teklifine okeyim.
Ben de okeyim. Ama ben böyle videolar çekmem.
Bence eğleniriz oğlum. Of.
Eraycığım senin sözleşmen buna izin
Oğlum ben Emre'yi de...
Kral ekip geri dönüyor. Kral ekip.
Kanka ben Emre'yi de binmişim.
Baran yarrağına bak.
Ya Kemal.
Sözleşmesi izin vermiyormuş. Amcık ne sözleşmesi?
Kanka.
Şu an ismini söyleyemediğim başka bir firmayla YouTube projesi için imza attı.
Kemal açıklayabilirim kardeşim. Bak şimdi yarrağı yedik. Kemal ağlayacak ya.
Kemal şimdi şey vay be.
Siktirsin gitsin orası.
Aa kanka Kemal. Bak ayıp ya. Allah Allah. Tamam.
on bin lira yüzüne vurayım da
Tamam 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 bak sinirlenme tamam. Tamam.
Oğlum geliyor mu gelmiyor mu? Ha, vurur yok sağ yüzüne.
Buldu ya bak.
Geleceğiz ya tamam. Bak yine başladın yine ya.
Tamam okey.
Allah Allah.
Biz de Takla King'i alırız amına koyayım.
<laughs> Ya tamam tamam gidiyoruz bir yere.
Baran
Kim alır?
Takla.
Osurdu.
Kanka kim osuruyorsa
Jokey oldum bir kere de at olmayı öğren bakalım.
Yürü.
Sene.
Bu arada arkadaşlar bu kanalın batma hikayesini anlatıyorum hemen size.
Ya senin durdurduğun yeri sikim ya. Senin durdurduğun yeri
Burada, burada, burada dursun.
Duruşa bak tribünde duran adam gibi.
sikim ya. Amına koyayım senin durdurduğun yerin ya.
Bu arada bu kanalın batma hikayesini hemen anlatıyorum size.
Biz ee, zamanında Big Boss Type'dan bir telefon geldi bize, Jrokez da bana. Dediler ki siz Kıbrıs'a geliyorsunuz. Biz de dedik tamam gelelim. Ondan sonrasında bizimkiler de dedi ki kanalı ne yapacağız dedi. Jrokez da dedi ki o fikri galiba Jrokez atmış yanlış hatırlamıyorsam. Orası bir şey orada. O sonraki etap dur, o değil.
B B L'e gidiyoruz sikim kanalı.
Dedi ki Jrokez vlog çekelim bari filan dedi, böyle kurguyla murguyla karıştırırız dedi. Jrokez dedi bunu.
Aynen, Aynen.
Kurgu murgu dedi.
Bu arada bizim hiçbir suçumuz yok Eray'la.
Evet. Sonrasında biz Kıbrıs'ta videolar videolar çektik. Ee, vloglar vesaire falan yaptık.
Çektik.
Bilin bakalım kimler videoları çekmedi.
Bizim benim hala telefonumda Kıbrıs vlogu var. Kaç yıllık hala <laughs> atmadım. Eray onu ya senin ya da benim kanala atak.
Üç sene. <laughs> Atalım mı lan abi amına koyayım.
B B L Kıbrıs <laughs> vlog diye atalım.
Tamam atalım lan onu. B B L Kıbrıs vlog diye atalım harbiden.
Harbiden bugün atın amına koyayım.
kanka.
Tamam. Onu bir yapalım, düzenleyelim atalım amına koyayım.
Okey, okey.
Emre ile Ali çekmedi arkadaşlar. Ondan sonra biz de kanala devam etmedik.
Emre ile Ali çekmedi. Biz de res çektik amına koyayım Eray'la.
Jrokez şey dedi, sikerim sizin kanalınızı dedi.
Abicim bak, Biz biz çektik mi paylaşmıyoruz.
Ha.
Benim de elli tane vlogum bilmem neyim var, hiçbirini YouTube'da paylaşmıyorum. Biz birine yaptıracağız.
Neden
Abi biri yapacak ya.
Yapsın.
E Baran sen de diyorsun da sen de yapmadın.
Yapsın.
Sen de vloglarını yapmadın.
Yaparız.
Tamam.
Abi yayıncı adam vloga gelemiyor yani.
Atıyorsun.
Kemal sorma sahip de senin P S beşler ne oldu?
Geliyor yakında kardeşim.
Biri bende.
Yok öyle değil, video ne oldu?
Geliyor çok yakında ya.
Gören de kendi uğraştı sanacak Kemal'in amına koyayım.
İlk açılış.
Özge yaptı vlogların hepsini. Kendi uğraşmış gibi atmadım falan diyor ya bir de amına koyayım.
Peki kanka şey ne oldu? Ankara'da vlog çektik o kadar.
O da geliyor, bir parası yazsın.
Nasıl yani?
O parayı almadan ben o videoyu atmam.
Şey nerede? Ütopya videosu nerede?
Ondan bahsediyor işte.
O, onunla da bir görüşmemiz var, bakalım.
Yo, yo, bir tane daha var. Ha.
Gülüşler.
Yarrağı yedik ya. Oğlum zengin gülüşü attı orospu çocuğu ya.
Ay- ay sonu.
Harbiden kanka duydun mu?
Moralim bozuldu kanka ya.
Niye lan? Çok mu varlıklı geldi?
Kemal bir şey söyleyeceğim. Benim, benim acil saç ekim yaptırmam lazım bu arada.
Var bende tanıdık.
Kim var kanka?
Var bende tanıdık. Harbi harbi söylüyorum bu arada. Harbi söylüyorum bunu.
Tamam.
Yaptıracaksan sana randevu alırım. Ne zamana düşünüyorsun?
Kanka sen yine komisyon mu alıyorsun bundan?
Oğlum bu kesin var ya yine birine bunun telefon işi gibi olmasın. İçinden sim kart çıktı ya amına koyayım.
Tel başına, tel başı. Ne yapacak? Saç telinin içinden sim kart mı çıkacak? Amına koydum.
Oğlum çakma falan yaptırırsın, adam taş hakkılı gibi çıkmasın sonra kafada.
Lan ne olacak? Saç ekeceğim ben ona işte. Ben ben kendim bizzat ekeceğim saçını. Benim saçım
Tamam lan.
Eray, Eray, full kestir götünün kılından yaptırsana bak.
düzeldi mesela. Yayınlarıma bakın saçım düzeldi.
Zaten göt kılın, göt kılından
Değişik bir tarz olur.
Zaten göt kılından alıp yapıyorlar ki.
alıyorlar ki. Yok lan. Ebeğin ama abartma sen de. Eski kökünden alıyorlar.
Göğsün, göğsünden al.
E, kanka o nerede kıl fazlaysa oradan alıyorlar Eray.
Abi götündedir ya o.
Oğlum benim göt orman amına koyayım.
Bakayım bir.
Kadayıf.
Salak.
Bir şey söyleyeceğim. Askere gitsem, gelsem, saç ektirsem, bir de jawline çene yaptırsak bana bir tane.
Evet. Tamam. <laughs> Jawline.
Vay ananı sikeyim. Sen o jawline'ı nereden öğrendin ya?
Kanka öyle diyorlar.
Lan Mafik ne diyorsun bu işe? Askere gitsem diyor.
Kanka mal amına koyayım ya.
Ne diyorsun ya kanka?
Nasıl yani?
Ne uğraşıyorsun oğlum, Allah Allah.
Eray burada ne yaptırdın sen?
Orospu çocuğu, bu nasıl bir rahatlık ya.
Kanka Kemal buradan...
Eray, senin çenen, çeneye ne oldu lan? Düştü senin geri.
Kanka o ne demek ya amına koyayım? Çene Ya sulamadı.
Sulamadı, sulamadı.
Çiçek mi bu amına?
Oğlum niye bakmadın çenene lan?
Kemal
Kemal sen çok kilo vermişsin lan bu arada.
Vermişsin kanka.
Baksana oğlum.
Evet evet iyi kilo.
Çökmüşsün amına koyayım.
Dur Kemal'in memelerle oynadığı yer neredeydi?
Alın size Prime dönem amına koduklarım, Prime al.
Al. Kemal'in bir yerde memeyle oynadığı yer vardı. Orayı bulmaya çalışıyorum. Jrokez çeneme bak nasıl çıkmış.
Değil mi?
Bak
Ben onu diyorum kanka işte ne olmuş çenene? Ya kanka burada bir yarrak olmamış daha amına koyayım.
Orospu çocuğu adam boşuna mı ekti onu?
İki gün sonra iki gün sonra çok iyiydi mesela senin çene.
Oğlum memeler çok rahatlatıcıydı ya.
Baba bak.
Şey, buradaki şimdi bunu yanlış edit medit yapmayın. Salak salak edit yapmayın yani.
Bak, bak.
Bu, buradaki memeler çok
Ama bu da alışkanlık yapıyor.
Alışkanlık yapıyor.
Ama abi şey gibi mesela.
Hissiyat nasıl peki Kemal?
Harbiden meme gibi.
Kanka Kemal yemin ederim bak oradan çıkana kadar eli şöyleydi bak. Şöyle yapıyordu sürekli.
Ee, Eray sen elledin mi oradaki memeyi?
Eray en son baktım
Orada Kemal'in elindeki memeyi elledin mi? Kemal'in elindeki memeyi elledin mi?
Kafasını daldırmış.
Elledim kanka.
Ayberk'in memeyi elledin mi?
Ayberk'in memesi daha güzel.
Harbi mi diyorsun?
Yemin ederim Ayberk'in daha böyle yumuşaktı.
Gerçek oğlum çünkü amına koyayım.
Evet. Kemal bir de ben bir şey daha duydum. Sen buraya tekrardan bir iki yere daha gitmişsin. <laughs> Niye?
Abi benim eve.
O memelerden aldım
Amına koyayım.
Oğlum o çeneme bak Jrokez.
Onu sikeyim bak oğlum dakika geçtikçe belli oluyor ha.
Oğlum bak çenem var.
Oğlum var diyorum işte nereye gitti diyorum oğlum çene nereye gitti diyorum.
Kanka-
Oğlum yedin mi çeneni, ne yaptın amına?
Eray benim büllük baksana benim büllük.
Arabaya bak ananı.
Kemal'in yarrağa bak amına. Kalkmış kanka.
Baba sen niye kaldırdın amına koyayım ya?
Ne oldu kanka?
Normal ne yapayım? Ne yapayım?
Abi memeyi elleyince ö- ö- öbür odada amına koyayım.
Oğlum Jrokez bardak senin vücuda benziyor lan.
Ananı sikerim ya. Oğlum ben kilo veriyorum. Aptal çünkü. Sikerim seni ha.
Tamam özür dilerim özür dilerim. Tamam tamam.
Amına kodum ya.
Ama kanka bir baksana Jrokez bir bak. Jrokez bir bak.
Kanka tamam okey eski halime benziyor olabilir ama ben kilo verdim yani.
Ya bu arada Jrokez'un bak kilolu olmadığı zamanlar inanılmaz iyi. Açıyorum hemen. Bekle. Jrokez.
Kesin Ferit abiyle fotoğraf
Hayır kanka yemin ederim bak sen burada az kilo vermene rağmen oğlum elin yüzün açılmış lan hatırlıyor musun?
Oğlum bak ben şu anda da aynı şekilde devam ediyorum. Harbi harbi sıkı diyet yapıyorum. Kaçıncı gün artık